Buyurun. Buyurun içeri geçelim.
Böyle iyi.
Lütfen. Buyurun. Oturalım. Bir gün bu anın geleceğini biliyordum. Bunu o kadar çok düşündüm ve korktum ki. Keşke bu anın provasını yapabilseydim.
Herhalde sizin de evli bir kadın olabileceğinizi hiç düşünmediniz ha?
Ne söyleyebilirim ki? Yani nereden başlayayım bilemiyorum.
Yapmayın. Bütün bu utancı, aşağılanmayı bana yüklediğiniz yetmedi. Şimdi bunun açıklamasını da mı bana bırakıyorsunuz? Herhalde Tarık saklamadı bunu sizden. Yani evli olduğunu saklamadı.
Hayır, saklamadı.
İyi. O zaman bu ilişkiyi sürdürürken vicdanınızın nasıl rahat edebildiğinden söz edebilirsiniz mesela. Ya da geceleri nasıl rahat uyku uyuyabildiğinizden söz edebilirsiniz. Hırsızlığı nasıl ustalık haline getirebildiğinizden söz edebilirsiniz.
Yapmayın. Düşündüğünüz gibi değil. Benim mutlu olduğumu mu sanıyorsunuz?
Öyleyse Tarık'ın anlattıklarını açıklayabilir misiniz bana?
Ne anlattı size?
Her şeyi. Bir süredir onun nasıl peşinde olduğunuzu, onu nasıl sürekli sürekli tehdit ettiğinizi.
Tehdit etmek mi?
Anne. Anne acıktım, bana tost yapsana.
Doğuş, şimdi yemek yiyeceğiz. Hadi sen mutfağa git oğlum.
Bu kim?
Ben annenin eski bir arkadaşıyım. Daha çocukkenden. Ben de şimdi evime gidiyordum.
<laughs>